Cumhuriyet Halk Partisi Kemer Belediye Başkan Adayı Mustafa Gül bugün Kuzdere Mahallesi'ndeki seçim ofisi açılışını yaptı. Sevgili izleyenler, daha önce sırasıyla Göynük, Aslanbucak ve Beldibi seçim koordinasyon merkezlerinin açılışını yapan Kemer Belediye Başkanı Mustafa Gül. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Kemer Belediye Başkan Adayı. İşte bugün de görüyorsunuz, kameraman arkadaşım Cemil sizler için görüntülüyor. Kuzdere Seçim Ofisi'nin açılışını yapıyor. Kuzdere Mahallesi Seçim Ofisi açılışı saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Açılışa katılan 7'den 70'e sevenleri Başkan Gül'ü yalnız bırakmadı.
Ben halkımla yaşamaya gayret gösteriyorum.
Gül de onlara şu sözlerle karşılık verdi.
Siz beni hep sevdiniz. Hep beraber olduk. Hep beraber yaşadık. Ama birbirimizden ne hayatımızı, ne özelimizi, ne belediyeciliğimizi, hiçbir şeyi birbirimizden saklamadık. Yalan söylemedik. Yalan söyleyene izin vermedik. Sizlerin bu güzel duygusunu, güzel samimiyetini aldık.
Konuşma kürsüsüne belediye meclis üyesi Özcan Çeliktaş ile birlikte çıkan Gül, Kuzdere'de yapılan yol ve kaldırım çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Tabii yolun sadece bir asfalt kaldırım direk dikmek olmadığını Kuzdere halkımız görmüş oldular. Altına bir servet gömüyoruz. Altyapısını en iyi şekilde yapıyoruz. Tabii ki bu sene hep özlediğimiz, hep istediğimiz yaklaşık 2 aydır yağan bir yağmurumuzun da bizi birazcık oyalamasıyla belki geç geldik, kaldık. Ama bugün ne güzel ki bu asfaltımızın üzerinde toplantı yapıyoruz. Artık asfaltımızı da döktük ve şehri nasıl yapacağımızı, nasıl bir şehir ortaya çıkacağımızı bugün herkese göstermiş olduk.
Kuzdere Mahallesi'ndeki imar çalışmalarıyla birlikte mahalledeki arsa fiyatlarının kat kat arttığını ifade eden Gül,
Bakın bugün Göynük'e gidin, villa içinde yapılmış arsasıyla beraber 300 bin liraya alma şansınız var. Ama şu an şurada bir arsayı, boş arsayı almaya kalkarsanız 500 metrekare arsa 750 bin lira. Orası denize yakın, şehre daha yakın olmasına rağmen, buranın daha arka kısımlara kalmasına rağmen buranın arsanın değerinin yüksek olması, adam gibi bir imarın yapılması ve bu yolun da yapımıyla gelen katkılarla artık Kuzdere şaha kalkmıştır. Bugün bu güzel kalabalığı, bu güzel halkımızı bizim yanımızda görmemiz zannedersem bunun da bir tesciliydi.
Benden, ekibimden ve belediyemizde menfaat sağlayamayan çıkar gruplarının tamamı güvercin oldular diyen Gül,
Bizim belediyecilik dönemimiz özellikle 10 yıl içerisinde Kemer Belediyesi'ne ihanet etmiş, Kemer Belediyesi'nden çıkar sağlamayan bütün hepsi, hani çam böceleri vardır, çamı kurutmak için arka arkaya yürürler. Arka arkaya dizilmişler, güvercinin yanına doğru gitmişler. Kemer halkı kimin doğru söylediğini, kimin samimi olduğunu gerçekten iyi biliyor. Onun karşılığını da bugün burada geçmişte bir ay içerisinde yapmış olduğumuz bütün toplantılarda bizim yanımızda olmakla gösterdiniz.
Başkan Gül, Kuzdere'ye yapılacak olan alışveriş merkezi ve sosyal tesisle ilgili de bilgi verdi.
13 Mart'ta buranın ihalesi var. 13 Mart'ta kim girmek istiyorsa ki ihaleye engel olmak, katmamak, nerelisin, ne iş yapıyorsun demeniz mümkün değil. İhaleye girip girmek isteyenler 13 Mart'ta gelirler belediyemiz salonunda, belediyeden şimdiden sözleşmesini alıp 29 yıllığına ihaleye çıkarılmış ve yapışlet modeliyle yapılacak olan, ama 13 Mart'ta artık ihaleye katılan olmazsa, daha önceki aldığımız karar öyleydi, belediye olarak kendimiz yapacaktık. İhaleye katılan olmazsa kendimiz devam edip belediye olaraktan inşallah en kısa zamanda biz geliştirip tam Kuzdere'nin girişinde Kuzdere'nin değerini daha da arttırabilecek güzel bir sosyal donatıyı getirip inşallah oraya hep beraber koyacağız.
CHP adayı Gül'ün gündeminde DSP meclis üyesi adayı Mustafa Bilici de vardı. Başta Özcan Çeliktaş olmak üzere CHP listesinde yer alan meclis üyesi adaylarına ve halihazırdaki belediye meclis üyelerine dil uzattığını söylediği DSP 1. sıra belediye meclis üyesi adayı Mustafa Bilici'ye şu sözlerle cevap verdi.
Bilici de çıkmış, bizim bugüne kadar olan meclis üyesi arkadaşlarımıza laf atıyor. Kokuşmuşlar diyor. Allah'a şükür ne 10 yıldır meclis üyesi yaptığım, şu an bizim yanımızda olsa da olmasa da bile bizimle kokuşmuş bir arkadaşımız var. Ne de listemize yazdığımız kokuşmuş bir arkadaşımız var. İşte Kuzdere'nin temsilcisi, sizin evladınız, pırıl pırıl bir arkadaşımız.
Seçimler geldi ve yine aileme dil uzatmaya başladılar diyen Gül, hepimiz büyük bir aileyiz. Ben sizin oğlunuz, kardeşiniz, ağabeyinizken eşim Neşe Gül ise sizin kardeşiniz ve de kızınızdır. Aileme dil uzatanlara hep birlikte cevabı 31 Mart'ta sandıkta vereceğiz dedi.
Biz bugüne kadar ailece, eşim 10 yıldır bütün evleri tek tek gezmiş, dolaşmış. Evlere girdiğinde benden daha çok saygı duyan, saygı gösterilen, herkesin neşem diye bağrına bastığı bir hanımefendi olarak bölgemizde çalışıyordur, çalışmaya devam edecek. Şimdi yine başladılar. Karı beni terk etmiş gitmiş, İstanbul'a yerleşmiş.
Diye artık bu ayak oyununu yapanların ayağı koktu. Bunu söyleyenler o Beyaz Güvercin'in değerli Ecevit'in partisinin altında bulunan partiye saygı duyuyoruz, kurucusuna saygı duyuyoruz. Ama altındaki o kokuşmuş insanlar, siz etrafınıza bir bakın, sokağa çıkmamanız gerektiğini zaten göreceksiniz. Hem geçmişinizle hem aile yapınızla.
Gül'ün konuşmalarından sonra seçim ofisinin açılış kurdalesi kesildi.
31 Mart sandığa haydi kemer bir daha. Mustafa Gül geliyor yeniden bir daha. 31 Mart sandığa haydi kemer bir daha. Sevgi dostluk kazanacak Mart'ın sonunda. 31 Mart sandığa haydi kemer bir daha. Mustafa Gül geliyor yeniden bir daha. Haydi kemer sandığa.